Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Dikenler Tacı çiçeğinden bahsedeceğim. Euphorbia milii olarak da bilinen, birçok ismi olan, yılbaşı dikeni de denilen bir bitki bu. Arkadaşlar çoğunlukla bitkimizi kaktüs ya da sukulet olarak tanımlayanlar da var. Ben kısaca size anlatacağım. Bitkimizin özel bir toprak isteği yok. Kendi karışımınızı yapabilirsiniz. Bu karışımı hazırlarken içine az miktarda koyun gübresi atarsanız büyümesinde daha da etkili olur. Genel olarak ben bir yıllık koyun gübresi ya da kuş gübresi kullanıyorum bu tip bitkilerde. Hazırladığım topraklarında genelde oluyor. Bitkimizin farklı renkleri var. Beyaz, sarı, kırmızı, turuncuya yakın renkleri, pembe renkleri var. Benimki gördüğünüz gibi yavru ağzı. Genel olarak şu şekilde çiçeklenmesi oluyor. İç içe, bakın bir tane dalından iç içe bir sürü çiçeği çıkıyor. Ve bitkimiz susuzluğa çok dayanıklı bir bitki. Yani evinde çiçek yetiştirmek isteyen ve ben onunla birebir çok ilgilenemiyorum diyen, hatta evi çok çok güneş alan bir kişi bu bitkiyi çok rahatlıkla yetiştirebilir. Bitkimizi sulayıp çok rahat 10 gün tatile gidebiliriz. Evimizin güney cephesine koyacağız. Bol güneşi seven, günlük en kötü 2-3 saat güneş görmeli bu çiçeğimiz. Çiçek diyelim artık. Gördüğünüz gibi uçlardaki çiçekleri çok çok güzel. Bu şekilde uzun tırmanıcı dalları var. Sürüngen bir bitki bu. Güneşi nereden, hangi açıdan alırsa o tarafa doğru yönelen, o tarafa doğru dalları uzayan bir bitki. Yani siz tepeden güneş alacak bir yere koyduğunuzda bitkiniz çubuk çubuk yukarı doğru uzuyor. Ya da gölge bir alandaysa güneşi göreceği yöne doğru diğer bitkilere tırmanarak, bu şekilde dikenleriyle tırmanarak ilerleyebiliyor. Şimdi bitkimizin gördüğünüz gibi ben tepeden budadım. Bir tane kolunu bıraktım. Normalde budayınca uzamaz, başka yerden kolu çıkar dediler bana. Ama ben tepeden kestim ve tepeden kestiğimi de başka bir yere diktim ve bu şekilde çoğaltmasına gittim. Gördüğünüz gibi diğer taraftan da kolları uzadı. Bu şekilde büyümeye devam etti. Bu bitki bana bir komşum tarafından gönderilmişti arkadaşlar. Şu şekilde çoğaltmasını da anlatmış olayım bu arada. Şu kadarcık bir boyla gönderilmişti bana. Ben bu bitkiyi 2 gün kadar balkonumda bir kenarda beklettim. Beklettikten sonra direkt toprağa diktim ve toprağa diktiğim 2 gün sonra toprağa diktiğimde kökünde öncelikle süt yoktu. Sütünü yıkamıştım gelir gelmez. Ve toprağa diktiğimde sulama yapmadım. 10 gün 15 gün sulama yapmıyorsunuz. O şekilde daha sonra bir süre sonra kendiniz az miktarda suluyorsunuz ve bu su toprak kurudukça su veriyorsunuz. Az su veriyorsunuz. Suyu çok verirseniz kesinlikle bitki köklenme yapmıyor, çürüme yapıyor. Bunu özellikle söylemek istedim. Ya da şu şekilde bakın köklerden çıkmış durumda bunlar. Şu şekilde. Bunlar birazcık daha böyle boyunlarını kapattığınızda zaten içeriye kök salıyor ve bir süre sonra bunları keserek, kopartarak çıkartıp ikinci, üçüncü milliğinizi yapabiliyorsunuz. Aşırı su istemiyor. Özellikle bunu belirteyim arkadaşlar. Aşırı su bitkinin kökünün, dalının çürümesini sağlıyor. Benim dediğim gibi geldiğinde küçücük bir dalım vardı ve şu anda 3 tane dikenler tacı çiçeğim var. Çok zahmeti olmayan bir çiçek bu. Genel olarak cam kenarında duruyordu. Ben balkona çıkartmak üzereyim. Sırf çekimleri yapabilmek için şu anda içeriye aldım. Artık pencere önünden balkona çıkma dönemleri geldi. Çoğaltmak istiyorsanız da en güzel dönem bu dönem. Çünkü artık köke yürüdüğü, dalların kendi kendini yenilediği dönemdeyiz. Bu şekilde yaprakları oluyor arkadaşlar. Sonra bu dallarındaki yapraklar çabuk bozuluyor. Yani çiçekleri belki de yaprakları kadar uzun süre duruyor diyebilirim. Yapraklar dökülüyor. Sadece şu dalı böyle kıvrım kıvrım şekil alarak farklı şekillerde uzama yapıyor. Yani 1 metreye 2 metreye kadar uzayabilir ama uzayıp ağaç şeklinde olmasını istiyorsanız dediğim gibi tepeden ışık alabileceği bir yere koyun, güneş alabileceği bir yere. Sadece tepeden, o zaman dikine doğru uzar. Ama diğer şekilde nereden güneş alırsa, hangi açıdan güneş alırsa o tarafa doğru yönlenen bir çiçeğimiz. Toprağına 2 senede bir ya da işte 3 senede bir saksı değişimi yapabilirsiniz. Saksı değişimi yaparken de toprağına farklı torfla ya da işte koyun gübresiyle kuvvetlendirebilirsiniz. Saksısını çok çok büyüğe gitmenize gerek yok. Hatta küçük olduğu zaman sağından solundan patlamalar da yapıyor gördüğünüz gibi. Bu benim 2 yıllık bir bitki kitlem diyeyim. Çünkü 2 yıl önce küçük bir dal geldi bana. Şu anda 3 tane, hatta bir tanesi neredeyse yarım metreyi geçkin bir boyutta. Çok sıkıntı yaratmayan, güzel çiçekleri açan, yılın hemen hemen 9 ayı çiçekli kalabilen bir bitki. Arada işte ikişer dönem diyeyim ben size, 2 dönem diyeyim. 4 ay çiçekli duruyorsa 1 ay mola veriyor, dinlenmeye çekiliyor. Bu şekilde bir bitki. Gönül rahatlığıyla koyup tatile gidebileceğiniz bir bitki ya da çalışan biriyseniz pencere kenarınızda çok güneş alan bir şekilde ise pencere kenarınıza koyup rahat bir şekilde büyütebileceğiniz bir bitki. Çiçekleri uzun süre duruyor. Dallarındaki yaprakları sararıp dökülüyor. Bu şekilde çok çok güzel, özel bir bitki. Arkadaşlar, bana sormak istediğiniz sorular için mesaj atabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.